Amerika'da Çin casusluğunun dikkat çeken örnekleri. Mehmet Emin Hazret'in Çatışma ve İttifak, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin, Yüzyıllık Bir Dans, bin dokuz yüzden iki bin yirmi dörde kadar bir asırlık ilişki kitabından bir bölümün devamı birinci. Charles Lieber Vaka Analizi Kişi, Harvard Üniversitesi'nin önde gelen bilim insanlarından Charles Lieber. Olay, Lieber, Çin'in Thousand Talents planı programına katılımını gizlemekle suçlandı. Bu program, uluslararası yetenekleri çekmek ve hassas akademik bilgilerle fikri mülkiyetlere erişim sağlamak için tasarlanmıştır. Hedefler: Çin, Lieber gibi bilim insanları aracılığıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin en ileri akademik araştırma projelerine nüfuz etmeyi hedeflemiştir. Özellikle biyoteknoloji ve nanoteknoloji gibi stratejik sektörlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin liderliğini zayıflatmayı amaçlamıştır. Sonuç, Lieber'in suçlamaları, Çin'in akademik işbirliği maskesi altında nasıl sistematik casusluk faaliyetleri yürüttüğünü ortaya koymuştur. İkinci. O Yanjun vaka analizi kişi, Çin Devlet Güvenlik Bakanlığı'na, M S S, bağlı bir istihbarat subayı. Olay, O, Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük havacılık şirketlerinden hassas ticari sırları çalmaya çalışırken yakalandı. Özellikle uçak motoru teknolojisi gibi stratejik öneme sahip bilgileri hedef aldı. Hedefler: Çin, bu operasyonla kendi havacılık ve savunma sanayisini hızlandırmayı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik üstünlüğünü azaltmayı amaçlamıştır. Sonuç, Yu'nun yakalanması, Çin'in küresel sanayi casusluğu ağlarının ne kadar derin ve iyi organize edilmiş olduğunu gözler önüne sermiştir. Çin'in askeri ve savunma alanlarındaki casusluk faaliyetleri. Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma ve askeri sektörlerini hedef alan kapsamlı bir casusluk stratejisi yürütmektedir. Bu strateji, hem ileri savunma teknolojilerine erişim sağlamayı, hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik sistemlerini zayıflatmayı amaçlamaktadır. Jerry Chan Shing Lee ve Ron Hansen gibi vakalar, Çin'in askeri ve istihbarat ağlarına yönelik saldırılarının boyutunu ve karmaşıklığını ortaya koymaktadır. Stratejik hedefler: Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma sistemlerini zayıflatma, kritik askeri teknolojilere erişim sağlayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma üstünlüğünü tehdit etmek, stratejik planlar ve operasyonlar hakkında bilgi edinerek avantaj elde etmek, Çin'in askeri kapasitesini güçlendirme, çalınan teknolojiler ve bilgilerle Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun, P L A, modernizasyonunu hızlandırmak. Öne çıkan vaka incelemeleri. Jerry Chan Shing Lee vakası görevi. Eski C I A görevlisi. Suçlama: Çin istihbaratına gizli bilgiler sağlamak. Etkileri: Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin istihbarat ağına önemli ölçüde zarar verdi. Çin'deki Amerika Birleşik Devletleri muhbir ağında büyük kayıplara neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri istihbarat topluluğunda güvenlik açıklarını ortaya çıkardı. Ron Hansen vakası görevi.
eski Amerika Birleşik Devletleri Ordu İstihbarat Uzmanı. Suçlama, Çin'e hassas askeri bilgiler sağlamak. Etkileri: Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri operasyonlarına dair kritik bilgiler Çin'in eline geçti. Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma sistemlerini anlamasına yardımcı oldu. Amerika Birleşik Devletleri karşı istihbarat birimlerinin savunma önlemlerini yeniden değerlendirmesine yol açtı. Çin'in ekonomik ve finansal casusluk faaliyetleri. Çin'in ekonomik ve finansal casusluğu, ticari sırların ve stratejik bilgilerin çalınmasına odaklanmaktadır. Bu faaliyetler, Çin'in küresel ekonomik gücünü artırmak ve Amerika Birleşik Devletleri şirketlerini zayıflatmak için stratejik bir araç olarak kullanılmaktadır. Amaçlar: ekonomik güç kazanma, Amerika Birleşik Devletleri endüstrilerindeki stratejik zayıflıkları belirlemek ve Çinli şirketlerin küresel pazarda üstünlük sağlamasını desteklemek. Teknolojik ilerlemeyi hızlandırma, Amerika Birleşik Devletleri şirketlerinin geliştirdiği yenilikçi teknolojilere erişerek, araştırma ve geliştirme süreçlerini atlamak. Finansal dayanıklılığı sağlama, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik politikalarını anlamak ve küresel piyasalarda Çin'in avantaj elde etmesini sağlamak. Yöntemler: siber saldırılar. Kurumsal ağlara ve finansal kuruluşlara yönelik siber saldırılar düzenlemek. Hassas ticari sırlar ve stratejik planları çalmak. İçeriden kişilerin işe alınması. Kritik bilgilere erişimi olan içeriden kişileri hedef almak. Bu kişileri Çin lehine bilgi sızdırmaları için maddi ya da siyasi baskılarla manipüle etmek. Uluslararası anlaşmaların kullanımı. Ticaret ve yatırım anlaşmaları üzerinden bilgi toplamak. Bu bilgilerle Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik ekonomik hedeflerini anlamak ve karşı hamleler geliştirmek.